Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Şöhreti değil, şehrini düşünür. O halkın hem sesi hem gücüdür. Ayrıştırmaz kimseyi, birleştirir. Sevgi bağları örülür. Koltuğa değil, halkına bağlı. Mutluluktan öte yok hiçbir kârı. Haydi düşün taşın, ver kararı.
Edremit'in artık bir 5 yıl daha kaybetmeye tahammülü yoktur.
Edremit'in duraklama dönemi bitsin, artık hizmet dönemi başlasın istiyoruz.
Bugün olmazsa olmaz hiç yarın. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle. Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Gerçek belediyecilik, susma sen de söyle.